Yuhanna'nın birinci Genel Mektubu, Bölüm bir. Başlangıçtan beri var olan, işittiğimiz, gözlerimizle gördüğümüz, baktığımız ve ellerimizin dokunduğu yaşam sözü hakkında, çünkü yaşam açıkça göründü ve biz onu gördük ve tanıklık ediyoruz ve babayla birlikte olup bize görünmüş olan o sonsuz yaşamı size gösteriyoruz. Gördüğümüzü ve işittiğimizi size bildiriyoruz. Öyle ki sizin de bizimle paydaşlığınız olsun ve gerçekten bizim paydaşlığımız babayla ve onun oğlu İsa Mesih'ledir. Ve bu şeyleri size sevinciniz tam olsun diye yazıyoruz. Ondan işittiğimiz ve size bildirdiğimiz haber de şudur: Allah ışıktır ve onda hiç karanlık yoktur. Eğer onunla paydaşlığımız vardır diyor ve karanlıkta yürüyorsak yalan söylüyoruz ve gerçeği uygulamıyoruz. Ama kendisi ışıkta olduğu gibi biz de ışıkta yürürsek birbirimizle paydaşlığımız olur. Ve onun oğlu İsa Mesih'in kanı bizi tüm günahtan temizler. Günahımız yoktur dersek kendi kendimizi aldatırız ve içimizde gerçek olmaz. Günahlarımızı itiraf edersek, günahlarımızı bize bağışlamak ve bizi tüm haksızlıktan temizlemek için O sadık ve adildir. Günah işlemedik dersek, onu yalancı çıkarırız ve içimizde onun sözü olmaz.